Merhabalar sevgili arkadaşlar. Aktif Matematik kampımızın yirmi altıncı gününde beraberiz. Arkadaşlar bugün işçi problemlerinin konu anlatım mantığına ve çözümü sorularına bakacağız. İşçi problemleriyle ilgili karşımıza çıkabilecek en temel soru tiplerini beraber çözmüş olacağız. Yine ben kavrama sorularını çözeceğim. Uygulama ve pekiştirme sorularını arkadaşlar sizlere ödev olarak bırakıyorum. Onlardan eğer çözemediğiniz sorular olursa Aktif Çözüm mobil uygulamasından veya YouTube kanalımızdan soru çözümlerine ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım dersimize geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir, bir işçi diyor. Bir işçi bir işi x günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü x'ini bitirir. Hep bu mantık üzerine gideceğiz. Mesela bir işçi bir işi on günde yapıyorsa bir günde işin bir bölü onunu yapar. beş günde yapıyorsa bir günde işin bir bölü beşini yapar. yirmi günde yapıyorsa bir işin bir bölü yirmisini yapar. Mantığını yürüterek sorularımızı çözeceğiz. Bir işi iki işçiden birisi x, diğeri y günde bitiriyorsa ikisi birlikte bir günde bu işin bir bölü x artı bir bölü y'sini bitirir diyeceğiz arkadaşlar. Yani biri beş günde, biri on günde bitiriyorsa bir günde bir bölü beş, diğeri bir bölü on. İkisi birlikte bir bölü beş artı bir bölü onunu yapar diyeceğiz. Ali bir işi on beş günde bitirirse bir günde işin bir bölü on beşini bitirir. Ayşe on günde, Fatma on iki günde bitiriyorsa ikisi birlikte bir günde bir bölü on artı bir bölü on ikisini bitirirler. Hemen örnekler üzerinden bakalım. Alper bir işi yirmi dört günde bitirebildiğine göre işin iki bölü üçünü kaç günde bitirir? Aslında bu işçi sorusu gibi değil, daha çok sayı kesir problemi sorusu gibi arkadaşlar. yirmi dört çarpı iki bölü üç diyeceğiz. yirmi dördü iki ile çarpıp üçe böldüğümüzde bu da kırk sekiz bölü üç yapar. kırk sekizi üçe böldüğümüzde cevabımızı on altı olarak bulabiliyoruz arkadaşlar. Cem bir işi kırk günde bitirdiğine göre bir günde işin kaçta kaçını bitirir? İşin tamamını kırk günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü kırkını bitirir diyeceğiz arkadaşlar. Hep bu mantık üzerine gireceğiz. İkinci sorudaki mantık üzerine kuracağız olayı. Üçüncü sorumuzda ise Ahmet bir işi on iki günde bitirebiliyorsa iki günde işin kaçta kaçını bitirir? Ahmet işi on iki günde bitiriyorsa bir günde bir bölü on ikisini yapar. iki günde arkadaşlar iki günde ne kadarını yapacak? iki bölü on ikisini yapacak. Bir günde bir bölü on iki, ikinci günde bir bölü on iki topladığımızda ikisi birlikte iki bölü on ikisini yapar diyeceğiz.
Ahsen bir işin iki bölü beşini on saatte bitiriyorsa işin tamamını kaç saatte bitirir? Bu da yine sayı kesir problemi mantığıyla çözebileceğimiz bir soru tipidir arkadaşlar. Böyle bir iş var düşünün. İş beş bölüme ayrılmış. beş bölüme ayrılmış. Bunun iki bölümünü, yani bu iki kısmını arkadaşlar kaç günde yapıyormuş? on saatte yapıyormuş. Bu durumda işin her bir parçasını beş saatte yapar. Her bir parça beş saatte biter arkadaşlar. İşin tamamı beş çarpı beş yani yirmi beş saatte biter diyebiliriz arkadaşlar. Denklem gibi de gidebilirdik. iki bölü beşini on saatte yapıyorsa onu ikiye böldüğümüzde arkadaşlar beş buluruz. Bu işin bir bölü beşi. İşin bir bölü beşi. İşin tamamı beş bölü beştir. beşi beş ile çarparsak işin tamamını yirmi beş günde yapar diyebiliriz. Yine normal sayı kesir problem çözüm mantığıyla. Evet. Şimdi arkadaşlar işçi havuzunun temel mantığına asıl şimdi giriş yapıyoruz. Aylin bir işi on günde, Aydın ise aynı işi on beş günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte dört günde işin kaçta kaçını bitirir? Aylin işi on günde yapıyor ise bir günde işin bir bölü onunu yapar. Aydın işi on beş günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü on beşini yapar. İkisi birlikte çalıştıkları için araya artı koydum. İkisi birlikte kaç gün çalışıyor arkadaşlar? dört gün. Bir de bulduğumuz değeri aynı şekilde dört gün çalıştığı için dört ile çarpıyoruz. Peki payda eşitlemem gerekir. on ile on beşi otuzda eşitleyeceğiz. O yüzden burayı üç ile burayı iki ile genişletiyorum. Burası arkadaşlar üç bölü otuz artı iki bölü otuz çarpı dörttür. üç artı iki beş bölü otuz çarpı dört. beş, beş ile dördü çarptığımızda yirmi bölü otuz yapar. Bunu da sadeleştirdiğimizde burası iki bölü üçe eşit olur. Demek ki ikisi birlikte dört gün çalıştığında işin iki bölü üçünü bitirmiş oluyorlar arkadaşlar. Altıncı sorumuzda Elif bir işi tek başına on iki günde, Nihan ise tek başına yirmi günde bitirmek, bitirebilmektedir. Elif üç gün, Nihan beş gün çalıştığında bu işin kaçta kaçı biter? Şimdi az önce ikisi beraber çalışmışlardı. Toplayıp o sayıyla çarpmıştık. Bu sefer Elif ile Nihan'ın çalıştığı gün sayıları farklı olduğu için bunları ayrı ayrı değerlendireceğiz. Elif işi on iki günde yapıyorsa bir günde işin bir bölü on ikisini yapar. Bunun gibi kaç gün çalışıyor? üç gün. bir bölü on iki üç ile çarpıyorum. Nihan işi yirmi günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü yirmisini yapar. Bunun gibi beş gün çalıştığı için çarpı beş diyeceğiz. İkisi birlikte kaçta kaçını yapar dediği için bunları birbiriyle topluyorum. Peki üç ile on iki çarpım durumunda olduğu için sadeleşebilir arkadaşlar. üçe böldük bir, üçe böldük dört. Burası bir bölü dört.
beş ile yirmi sadeleşir. beşe böldük bir, beşe böldük dört. Bu da bir bölü dört. bir bölü dört ile bir bölü dördü topladığımızda iki bölü dört yapar. Bunları da sadeleştirdiğimizde cevabımız bir bölü iki olur. Yani işin yarısı biter diyebiliyoruz. Yedinci örneğimizde Duygu bir işi on günde, Can ise on beş günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte bu işi kaç günde bitirir diyor. Arkadaşlar Duygu işi on günde yapıyor ise bir günde işin bir bölü onunu yapar. Can on beş günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü on beşini yapar. İkisi birlikte çalıştığı için bunları direkt topluyorum arkadaşlar. İkisi birlikte bu şekilde kaç gün çalışırsa diyor. İkisi beraber bu şekilde arkadaşlar x gün çalışsın. Şimdi biz burada işi oran olarak düşünüyoruz arkadaşlar. bir bölü onu bir bölü on beşi diyoruz. Bu durumda işin tamamını bitirme, bitirdikleri durumda arkadaşlar işin tamamına biz bir bütün olan bir diyeceğiz. Eğer yarısı deseydi bir bölü iki diyecektik. üç bölü beşi dese üç bölü beş diyecektik. Ama işin tamamı dediği her durumda işin tamamını bir ile ifade edeceğiz. Denklemimizi tekrar edelim. Duygu on günde yapıyorsa bir günde bir bölü onunu. Can on beş günde bitiriyorsa bir günde bir bölü on beşini. İkisi birlikte topladık o yüzden x gün çalışıyorlar ve iş tamamı bittiği için eşittir bir dedik. Parantez içinin paydalarını eşitlememiz gerekir işlemi yapabilmek için. Bunu üç ile bunu da iki ile genişletiyorum. Burası üç bölü otuz artı burası iki bölü otuz çarpı x eşittir birdir arkadaşlar. Paydalar eşit üstleri topladığımızda beş bölü otuz çarpı x eşittir birden beş x eşittir otuzdur. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x'i buradan altı buluruz sevgili arkadaşlar. Evet. sekizinci örneğimizde Ayşe bir işi yirmi saatte, Fatma ise otuz saatte bitirebilmektedir. İkisi birlikte bu işin bu sefer tamamını değil yarısını kaç saatte bitirir diyor. Ayşe işi yirmi saatte bitiriyorsa bir saatte bir bölü yirmisini, Fatma işi otuz saatte bitiriyorsa bir saatte bir bölü otuzunu yapar. İkisini topladık arkadaşlar. İkisi birlikte çalıştıkları için topladım. İkisi birlikte x saat çalışsın. İşin tamamı olsa bir yazıyordum. Yarısı dediği için buraya bu sefer bir bölü iki yazmak zorundayım. Arkadaşlar işlem önceliğine göre önce parantez içini yapmamız gerekiyor. O yüzden burasını üç ile burayı da iki ile genişletiyorum. Bu durumda üç bölü altmış artı iki bölü altmış çarpı x eşittir bir bölü ikidir. üç ile ikiyi topladığımızda beş bölü altmış çarpı x eşittir bir bölü iki. İçler dışarı çarpımı yaptığımızda beş ile ikiyi çarptık on. on x eşittir altmıştan her iki tarafı ona böldüğümüzde x'i buradan altı buluruz. Arkadaşlar buradan işin yarısını ikisi beraber altı günde bitirdiği sonucuna ulaşabiliyoruz.
Geldik dokuzuncu örneğimize. Bir işi üç işçiden birincisi dokuz günde, ikincisi on iki günde, üçüncüsü on sekiz günde bitirebilmektedir. Üçü birlikte bu işi kaç günde bitirir? Arkadaşlar birincisi dokuz günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü dokuzunu yapar. Mantığımız hep aynı. İkincisi işi on iki günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü on ikisini yapar. Üçüncüsü on sekiz günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü on sekizini yapar. Üçü birlikte çalışıyorlar. Üçü birlikte x gün çalışsın. İşin tamamı dediği için eşittir bir diyorum. Şimdi bu parantez için rasyonel ifadeyi yapmak için paydaları eşitlemem gerekiyor. dokuz, on iki ve on sekizi otuz altıda eşitleyebilirim. O yüzden burasını dört ile, burayı üç ile, burayı da iki ile genişletiyorum. Arkadaşlar dört bölü otuz altı artı üç bölü otuz altı artı iki bölü otuz altı çarpı x eşittir bir. dört artı üç yedi, yedi artı iki dokuz, dokuz bölü otuz altı çarpı x eşittir bir. Bu durumda dokuz x eşittir otuz altı ile biri çarptığımızda otuz altı. Her iki tarafı dokuza böldüğümüzde x'i dört buluruz. Demek ki üçü birlikte bu işi dört günde bitirebiliyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onuncu soruyla devam ediyoruz. Ayşe bir işin yarısını on iki günde, Fatma ise işin yarısını on sekiz günde bitirebilmektedir. Buna göre ikisi birlikte bu işi kaç günde bitirirler? Arkadaşlar Ayşe yarısını on iki günde bitiriyorsa Ayşe tamamını on iki çarpı iki yani yirmi dört günde bitirir. Fatma işin yarısını on sekiz günde bitiriyorsa on sekiz çarpı iki işin tamamını otuz altı günde bitirir. Yarısını on iki ise tamamı yirmi dört, yarısı on sekiz ise tamamı otuz altı. İkisi birlikte bu işi kaç günde bitirir diye soruyor. Ayşe işi yirmi dört günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü yirmi dördünü yapar. Fatma işi otuz altı günde bitiriyorsa bir günde işin bir bölü otuz altısını yapar. İkisi birlikte x gün çalışsın, işin tamamı bitsin, yani eşittir bir diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar payda eşitlememiz gerekiyor. otuz altı ile yirmi dört ile otuz altıyı kaçta eşitleyebiliriz? yetmiş ikide eşitleyebiliriz. Burayı o yüzden üç ile genişletiyorum. Burayı iki ile genişletiyorum. Şuradan devam ettireyim sorumuzu. üç bölü yetmiş iki artı iki bölü yetmiş iki çarpı x eşittir bir. Paydalar eşit üstleri topladığımızda beş bölü yetmiş iki çarpı x eşittir birden beş x eşittir yetmiş iki. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde bunlar sadeleşir. X'in değeri yetmiş iki bölü beşe eşit olur. Yani ikisi birlikte yetmiş iki bölü beş günde bu işi bitirdiği anlamına gelir bu da arkadaşlar.
on birinci örneğimizde Mert bir işi A günde, Tamer aynı işi iki A günde bitirmektedir. İkisi birlikte bu işi altmış günde yaptığına göre A kaçtır? Mert işi A günde yapıyor. O zaman bir günde işin bir bölü A'sını yapar. Tamer işi iki A günde yapıyor. Bir günde işin bir bölü iki A'sını yapar. İkisi birlikte altmış gün çalışıyorlar. İşin tamamı bitiyor. Yani ona yirmi gün değil de A'ya iki A, mantık yine aynı. İşin tamamını A günde yapıyorsa bir günde bir bölü A'sını, işin tamamını iki A günde yapıyorsa bir günde bir bölü iki A'sını yapar. İkisi birlikte altmış gün çalışınca iş bitiyormuş. Payda eşitliyorum. Burayı iki ile, burayı bir ile çarpıyorum. iki bölü iki A artı bir bölü iki A çarpı altmış eşittir bir. Paydalar eşit, üstleri topladığımızda üç bölü iki A çarpı altmış eşittir bir. üç çarpı altmış yüz seksen eşittir iki A yapar. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde A'nın değeri buradan doksan çıkar arkadaşlar. Zaten soruda bizden A istendiği için cevabımız doksana eşittir diyebiliyoruz. Benzer mantıkla bu sefer üç kişi var arkadaşlar sorumuzda. Bir işi Serdar iki x günde, Fuat üç x günde, Murat x bölü iki günde bitirmektedir. Üçü birlikte bu işi on iki günde bitirdiğine göre x kaçtır? Serdar işi iki x günde bitiriyorsa bir günde bir bölü iki x'ini, Fuat üç x günde bitiriyorsa bir günde bir bölü üç x'ini, Murat x bölü iki günde bitiriyorsa bir günde bir bölü x bölü ikisini yapar. üçü birlikte dediği için bunları topluyorum arkadaşlar. üçünü beraber on iki ile çarpıyorum. üçü birlikte on iki için çalışıyor. İş bittiğine göre eşittir bir diyorduk. İfadeyi düzenlediğimizde bir bölü iki x artı bir bölü üç x artı bir bölü x bölü ikiyi ters çevirip çarptığımızda bu da iki bölü x çarpı on iki eşittir bir olur. Payda eşitlediğimizde üç ile iki ile altı ile genişletmemiz gerekiyor. altı x yapabilmek için paydayı. Buradan arkadaşlar şuradan devam ettiriyorum. üç bölü altı x artı iki bölü altı x artı altı kere iki on iki bölü altı x çarpı on iki eşittir bir. üç artı iki beş, beş artı on iki on yedi. on yedi bölü altı x çarpı on iki eşittir bir. Bölü altı x çarpı geçecek. on yedi çarpı on iki eşittir altı x. Her iki tarafı altıya böldüğümüzde bunlar sadeleşir. Sadeleştirdik iki, on yedi çarpı iki yani x'in değeri otuz dörde eşittir. Soruda bizden x istenildiği için cevabımız otuz dörde eşit oluyor sevgili arkadaşlar.
on üçüncü örneğimizde bir işi Can yirmi günde, Canan x günde bitirmektedir. İkisi birlikte aynı işi on iki günde yaptığına göre x kaçtır? Arkadaşlar işi Can yirmi günde yapıyorsa bir günde işin bir bölü yirmisini yapacak. Canan işi x günde yapıyorsa bir günde işin bir bölü x'ini yapacak. İkisi birlikte on iki gün çalışıyorlar. İşin tamamı bittiği için eşittir bir diyorum. Şimdi bu çarpı on iki karşı tarafa bölü olarak geçecek. bir bölü yirmi artı bir bölü x eşittir bir bölü on ikidir. Artı bir bölü yirmi karşıya eksi geçecek. bir bölü x eşittir bir bölü on iki eksi bir bölü yirmidir. Payda eşitlememiz gerekir. Bunları on iki ile yirmiyi altmışta eşitleyebiliriz. Burayı beş ile, burayı da üç ile genişletelim arkadaşlar. Düzenlediğimizde bir bölü x eşittir. bir bölü x eşittir beş bölü altmış eksi üç bölü altmıştır. bir bölü x eşittir iki bölü altmış. Sadeleştirirsek bir bölü otuzdur. bir bölü x bir bölü otuz ise x'in değeri buradan otuz çıkar. Soruda bizden x'in değeri istendiği için cevabımız otuzdur diyoruz arkadaşlar. Rıza bir işi Bekir'in iki katı hızda yapmaktadır. Hız diyor arkadaşlar, bakın süre falan değil, buraya dikkat edelim. Önce kişilerimizi yazalım. Rıza var. Bir de Bekir var. Hıza bakacağız. Hız diyelim. Rıza Bekir'in iki katı hızla yapıyormuş. Bekir V hızla yapıyorsa Rıza iki V hızla yapar. Hızlı yapan işi daha az zamanda, yavaş yapan işi daha fazla zamanda biteceği için hızdan süreye geçiş yaptığımızda arkadaşlar iki V hızında olan x saat yapıyorsa V hızında olan bu işi iki x saatte yapar. Pratik bir ters orantı kurduk arkadaşlar. Hızı fazla olanın süresi az, hızı az olanın süresi fazladır dedik. İkisi birlikte bu işi yirmi günde yapıyormuş. O zaman şöyle devam edelim. Rıza işi x günde yapıyorsa bir günde bir bölü x'ini yapar. Bekir işi iki x günde yapıyorsa bir günde bir bölü iki x'ini yapar. İkisi birlikte yirmi gün çalışınca iş bitiyor. Burayı iki ile burayı bir ile genişletiyorum. iki artı bir bölü iki x çarpı yirmi eşittir bir. iki artı bir üç, üç kere yirmi altmış eşittir iki x. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'i buradan otuz buluyoruz. Peki Rıza bu işi kaç günde yapar diyor. Rıza bu işi x günde yapıyordu. X'i de buradan otuz bulduğumuz için cevabımız otuza eşittir diyoruz arkadaşlar.
Eş güçteki iki işçi bir işi on günde bitiriyorsa her biri bu işi tek başına kaç günde bitirir? Eş güç olduğu için işlemimiz kolay arkadaşlar. İki işçi on günde yapıyorsa bir işçi kaç günde yapar? Gibi bir orantı kurduk. İşçi sayısı azalırken sürenin artması lazım. O zaman nasıl orantı var burada? Ters orantı. Karşılıklı çarpıp bunları birbirine eşitleyeceğiz. Yani iki çarpı on eşittir bir çarpı x diyeceğiz. X'in değerini yirmi bulacağız. Ters orantı olduğunu tekrar edeyim arkadaşlar. İki işçi on günde yapıyorsa bir işçi kaç günde yapar? İşçi sayısı azaldığı zaman süre artacaktır. Daha fazla süre olacaktır. O yüzden burada nasıl bir orantı var? Ters orantı var. Ters orantı olduğu için yan yana çarpıp bunları birbirine eşitledik arkadaşlar. on altıncı örneğimizde bir işçi bir işi yirmi günde bitirmektedir. Buna göre bu işçi çalışma hızını iki katına çıkartırsa aynı işi kaç günde bitirir? V hızıyla yirmi günde bitiyor. iki V hızıyla kaç günde biter? V hızıyla yirmi günde, iki V hızıyla kaç günde biter? Hız gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? Hız arttı. Peki bir kişi daha hızlı çalışırsa daha az zamanda bitmez mi bu iş? O zaman biri artarken diğeri azaldığı için ters orantı vardır. Karşılıklı bunlar birbirleriyle çarpacağız. Yani V çarpı yirmi eşittir iki V çarpı x diyeceğiz. Eşitliğin her iki tarafını x'i bulmak adına iki v'ye böldüğümde bunlar sadeleşir. V'ler gider. X'in değerini arkadaşlar yirmi bölü ikiden on olarak bulabiliyoruz. on yedinci sorumuzda ise Nurgül bir işi otuz altı günde, Nuri ise kırk sekiz günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte on iki gün çalıştıktan sonra Nuri işi bırakıyor. Kalan işi Nurgül kaç günde bitirir? Arkadaşlar işi iki bölüm halinde düşüneceğiz. Öncelikle ilk on iki gün ve on iki günden sonrası gibi. Toplama baktığımızda iş bitecek. Peki Nurgül, önce şu on iki günü halledelim. Nurgül işi otuz altı günde yapıyor ise bir günde bir bölü otuz altısını. Nuri işi kırk sekiz günde yapıyorsa bir günde bir bölü kırk sekizini yapar. İkisi birlikte on iki gün çalışıyorlar. O yüzden çarpı on iki dedim. Peki Nuri işi gidiyor. Gidene güle güle arkadaşlar. Kalanla yolumuza devam edeceğiz. Nurgül tek başına kaç günde bitirir diyor. Nurgül devam edecek. Yani bir bölü otuz altı tek başına x çalışacak. X gün çalışsın tek başına. Şimdi arkadaşlar işin birinci bölümü, işin ikinci bölümü. Bunları birbiriyle topluyorum. Birinci bölümde yapılan iş artı ikinci bölümde yapılan iş eşittir işin tamamı, yani birdir diyoruz. Peki arkadaşlar birinci bölüm, ikinci bölüm işin tamamı bittiği için eşittir birdik. Payda eşitlememiz gerekir. otuz altı ve kırk sekiz sayılarını yüz kırk dörtte eşitleyebiliriz.
O yüzden otuz altıyı dört ile, kırk sekizi üç ile, hatta bu otuz altı ile dört ile genişleteyim, bir daha bir daha uğraşmayalım. Ne oldu arkadaşlar? dört bölü yüz kırk dört artı üç bölü yüz kırk dört çarpı on iki, dört bölü yüz kırk dört çarpı x eşittir bir oldu. dört artı üç yedi bölü yüz kırk dört çarpı on iki, dört bölü yüz kırk dört çarpı x eşittir bir. yedi ile on ikiyi çarptığımızda seksen dört. dört ile x'i çarptık. dört x bölü yüz kırk dört eşittir bir ise seksen dört artı dört x'in değeri yüz kırk dörtte biri çarptığımızda yüz kırk dört olur. Bunu karşıya attığımızda dört x eşittir altmıştır. Eşitliğin her iki tarafını dörde böldüğümüzde x'i buradan on beş buluruz. Bu şu anlama geliyor. Kalan işi Nurgül tek başına on beş günde bitireceği anlamına geliyor. Evet sevgili arkadaşlar, işçi problemi de burada sona erdi. Ee, diğer dersimize devam edeceğiz. Ben yine çözümlü kavrama sorularını çözdüm. Uygulama pekiştirme sorularını sizlere ödev olarak bırakıyorum arkadaşlar. Uygulama ve pekiştirme sorularından çözemediğiniz soruları Aktif Çözüm mobil uygulamasından ve YouTube kanalımızdan Mehmet Hoca Sıfırdan Matematik YouTube kanalından bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum.